O'yes İnşaat Akbük Gayrimenkul'den herkese merhabalar arkadaşlar. Güzel bir gün diliyorum. Akbük'ün merkezinin iki bin iki yüz metre yukarısındayız. Kazıklı yolu üzerinde muazzam bir sitedeyiz arkadaşlar. Doğayla, tabiatla iç içe, sessiz, sakin, güzel, butik bir sitede ev arıyorsanız lütfen bu videoyu sonuna kadar izleyin arkadaşlar. beş dönüm içinde üç bloktan oluşuyor. Toplam yirmi dört tane dairem var arkadaşlar. Size tanıtacağım evim üç artı bir dubleks eşyalı bir ev. Köşe pozisyon. Site çok güzel. Aidatlarımız sekiz yüz lira. İskanlarımız mevcut. Problemimiz yok. Evet, hemen şu sol tarafım, arkam zaten tamamen dağ, orman, zeytinlik. Güzel, böyle aşağıya doğru indiğinizde dümdüz hemen plajların olduğu bölgeye çıkıyorsunuz. Arabanızı atladığınızda iki dakikalık bir mesafe. Çarşı, pazar, her yer arkadaşlar. Yürümeyi de seviyorsanız iki kilometre bir şey değil. Evet, şimdi yirmi dört daireli bir yer için muazzam büyüklükte çok güzel geniş bir havuzum var arkadaşlar. Artı çocuk havuzu da burada mevcut. Yazın aktif bir şekilde çalışır. Hiçbir problemi olmayan bir sitedir arkadaşlar. Aidatları da sekiz yüz T L. Aynı zamanda kuyu suyu artezyeni de var. Hidroforu var. Yedek su depoları var. Site içinde otopark alanlarımız mevcut. İki tane site içi otopark alanı var. Büyük büyük. Arabanızı, teknenizi bırakın, rahatlıkla gidin. Şimdi kamelya alanındayım arkadaşlar. Gölgelenmek için çok ideal. Havuzda yüzerken çocuklarınız, torunlarınız, eşiniz artık burada evden getirdiğiniz sandviçinizi, çayınızı, kahvenizi içebiliyorsunuz. Arkamda çok güzel mutfak tesisatları var arkadaşlar. Semaveriniz var, kahve makineniz var, soğuk su sebiliniz var. Aynı zamanda okey tahtalarınız da burada mevcut. Taş çalmayın bak okey oynarken. Vallahi <laughs> kavga çıkıyor sonra. Çok güzel. Tavlası mavlası her şey güzel. Site çok harika. Komşuluk çok güzel arkadaşlar. Çünkü gelip gidiyoruz. Buradan evler de sattık. Onun için e, yani akşamları da burada güzel bir ambiyans oluyor gerçekten. Böyle tavla oynayanlar, çayını kahvesini içenler, hanımlar poğaça börekleri yapıyorlar arkadaşlar. Ondan sonra e, biz niye kilo aldık? Değil mi? Evimiz hemen şu köşe dubleks arkadaşlar. üç artı bir. Güzel böyle dağ manzaralı, havuz manzaralı arkadaşlar. Sağ tarafımızda da yeşil alana bakıyoruz. Aynı zamanda burada köşede bahçe kat bir iki artı birimiz vardı, kış bahçeli. O evimizde hala duruyor. Bilginiz olsun. Eğer bahçe kat eşyalı bir ev arıyorsanız onun da linkini size atarım. Aracınız da şu taraftan, Ender abim göstersin.
Giriş yapabiliyorsunuz. Size kumandası verilecek. Otomatik kapı açılıyor. Böyle geliyorsunuz. Hatta apartmanın önüne kadar park edebiliyorsunuz. Dediğim gibi evimiz şuradan köşe pozisyondaki bahçe kat, bahçe, pardon diyorum bahçe kat. E, dubleks üç artı bir. Güzel geniş bir ev bu arada arkadaşlar. Yani evim yüz otuz beş metrekare. üç tane e, çift kişilik yatak odası var. iki tane de banyomuz var. Evet, böyle devam edelim. Burada bir depolama alanı yapılmış. Ortak mı bilmiyorum ama herhalde ortaktır. Şurada da Ender abi elini havaya kaldırırsan oradaki kapalı alanda e, yedek su depoları, hidrofor, kuyu suyunun olduğu yer. Vallahi mis gibi. Bakın geniş geniş büyük alan. Artı fiyatı söyledim ben abi. Söylemedim değil mi? Vallahi söylemedim. Evet vallahi gene dayak yiyeceğiz. Özür diliyorum. Hakkınızı helal edin. Normalde ilk bir dakikanın içinde yani kırk elli saniyede söylüyorum. Heyecan yaptık. Burayı üçüncü çekişimiz. Herhalde bilmiyorum artık. Ender abiden bir şey var, bende mi var anlamıyorum. Dün iki kere çektik. İkisi de hatalı. E, hatta dün yükledim. Geri sildik YouTube'dan. Neyse. Fiyatım arkadaşlar beş milyon lira. Son rakam. Burada bir tane daha var. altı milyon lira arkadaşlar. Burası acil satılık. Bakın değerlendirin. Araştırın. beş milyona da yani gerçekten çok zor bulabilirsiniz böyle üç artı bir dubleks daire. Bence kaçırılmayacak bir fırsat diye düşünüyorum. Değerlendirin. Şöyle gö- gösterelim şuradan abi. Çok da öyle bir merdiven çıkmıyoruz. Hemen şuradan şöyle bir basamaklar. Hop yukarıya sağdaki dubleksimiz. Evet, kapatabilirsin abicim. Evet arkadaşlar, evimize hoş geldiniz. Buyurun Ender Bey, sizi şöyle sağ ayağınızla içeri alalım da bir yeni sahibine hayırlı olsun diyelim mi? Hadi diyelim, yeni sahibine hayırlı olsun. Evet, burada güzel böyle bir güp diye böyle girmiyoruz. Antre alanımız var. Merdiven altında bol alanlar var. Buralara e, vestiyer yapıyorlar. Bu tarafa yapıyorlar. İstediğinizi değerlendirirsiniz. Evimizde masraf yok arkadaşlar. Hemen buradaki çift kişilik genç yatak odasını tanıtalım. İki tane tekli yatağımız var arkadaşlar. Fransız balkonlu. Bu odada klima yok. Diğer odalarında klima var ama. Bu mobilyalarda yani öyle eski bir mobilyalar değil sanırım, geçen sene alındı. Gayet kullanışlı. Kapılar çok hoş. Böyle ceviz rengi çerçeveler ve lake e, beyaz renk kullanılmış. Krem hatta. Krem bej artık neyse. Hemen burada gene bir çift kişilik yatak odam var. Ee, gayet aydınlık bir tane Fransız balkonumuz var. Aynı zamanda bize ait güzel bir balkona çıkış var. Burada on iki binlik inverter A plus plus yeni bir klimam var arkadaşlar. Çift kişilik yatağım.
E, dört kapılı ama normalde sürgülü olanlardan büyük geniş bir gardırobum var. Bakın bunlar rahat rahat sığmış. Yani böyle bu zamanlarda bu genişlikte ev bulmak da gerçekten zor artık. Ufak ufak evler tanıtıyoruz. Hani fırsat bu fırsat, bence değerlendirin arkadaşlar. Hızlı bir şekilde de bu evin gideceğini düşünüyorum. Yani kutumuzda büyük var, hissediyorum yani. Evet, gel Ender abi. Burada böyle uzunlamasına güzel bir balkonum var arkadaşlar. Çamaşır iplerimiz de buraya yerleştirilmiş. Artık çamaşırlarınızı da demek ki buraya asıyorsunuz. Burada güzel bir yeşil alan var. Hatta dün şurada e, ya aslında ki dünkü çekimlerimiz çok güzel, eğlenceli geçmişti. <laughs> Şurada koyunlar, işte çoban var, yukarıda çiftliği var adamın. Oradan sütlü, yoğurtlu falan onları alıyorsunuz. E, tam da o sırada onlar geldi, inekler, koyunlar, böyle köpekler. Çok güzel bir ambiyans olmuştu. Hatta böyle bir tane çoban abimiz vardı ya, hani gas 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 clay diyordu. <laughs> Hayvanlara öyle bağırdım, bana bakmadılar, beni tanımıyorlar. <laughs> Benim sürüm değil. <laughs> Evet. Gel Ender abi. Şöyle güzel bu geniş banyomuzu bir tanıtın. Bakın banyo gerçekten rahat, ferah, geniş bir banyo arkadaşlar. Duşakabinimiz var. Havluluk dolabı konulmuş. Çamaşır makinemiz, termosifonumuz burada. Gayet büyük bir Hilton lavabo. Burayı zaten Ege Çınar yaptı. Hep diyorum Ege Çınar'ın evleri gerçekten Akbük'ün en geniş evleri. Daha önceden bir tanıttığım evim vardı. Bizim kendi evimiz diyordum hani dört artı bir. Ee, düşünün yani ora iki yüz yetmiş beş metrekare bir evdi. Evet. Dün ne hikmetse işte biz bu odaya girdiğimizde çekim durmuş. Biz herhalde boşa konuşmuşuz. Sonradan fark ettik. Burada eşyamız yok arkadaşlar. Gene çift kişilik güzel bir yatak odası. Fransız balkonum gene yan tarafa orman ve dağa bakıyor arkadaşlar. Yani açtığınızda püfür püfür eser. Hemen burada da bu odanın çok geniş bir balkonu var. Enteresan. İsterseniz yani iki artı bir bakanlar gidip de hani üç artı bir alıyor ya. Burayı belki bir oturma odasına çevirebilirsiniz. Ya da diğer opsiyon, bakın yapanlar var. Şu karşıdaki örneğin köşe bizim evimizin emsali. Öbürü de öyle. altı milyonluk evde hemen şu sağ köşe bu bloktaki. Onlar arkadaşlar burada zaten yerleri hazır. Bu duvarı kırmışlar. Taşıyıcı kolon yok burada. Örme tuğla. Bu duvarı kırıp içeriye almışlar. Devasa bir oda çıkmış buraya. Siz de yapabilirsiniz. Tabii isteğe bağlı ama bence girmeyin öyle işlere. Bu balkonda güzel. Evet. Hemen devam edelim. Yukarıya çıkalım. Kayıt yapıyor değil mi Ender abi? Bak vallahi bir daha ben daha kaldıramam yani. Bir evi üç kere Allah'ın hakkı üçmüş. Bak üçüncü çekimimiz, dörde gelmem vallahi. Gel abi gel, hızlı hızlı gel. Tak ikiye.
Burada güzel bir banyom var. İkinci banyomuz arkadaşlar. Evimiz ters dubleks bu arada. Bakın çatı katında. Şu lavaboyu bir göstersene. Şimdi bir de şöyle hafif yukarıya kaldır. Şuradaki boşluğu görün diye söylüyorum. Şimdi çatı katı olduğu için hani e, iniyor, meyil var. Ama buraya güzel bir işçilik yapmışlar. Kafanızı vurmamak için gayet güzel. Duşakabinimiz de ideal arkadaşlar. Evet. İki banyolu ev candır. Halıya basmayayım. Şöyle birazcık iteyim. Salon mutfak çok güzel. Gerçekten hemen hemen bir kırk metrekareye yakın büyük geniş bir salonumuz var. Yeni arkadaşlar böyle Nubuk L tipi koltuk takımı gayet büyük, ideal. Televizyon sehpamız, televizyon ünitemiz. Şu kapıyı ben bir kapatayım. Hepsi var. Klimamız gene burada on sekiz binlik arkadaşlar. Bu arada bu internete falan da bağlı. Atıyorum yoldasınız, geliyorsunuz. Evinizde elektrik olacak tabii, internet. Cep telefonunuzdan bunu tak açıyorsunuz. Siz gelene kadar ya ev ısınıyor ya da soğuyor. Bütün klimalar bu sistemde. Şimdi evimiz çatı kat olduğu için şöyle hafif bir meyil geliyor arkadaşlar. Benim boyum bir seksen, işte hemen hemen bir seksen beş falan bir yükseklik var burada. Ondan sonra hemen kalkıyor. Yani bir iki metreye yakın ve yukarıya doğru da uzuyor yükseklik. Mutfak çok güzel. Boydan boya geniş bir mutfak arkadaşlar. Tezgahı falan gayet ideal. Kaplamalı herhalde bunlar, kaplama sanırım. Oradakinin kaplamasında hafif bir kalkma var. Bir de buradaki tezgahımızda bir işçilik çalışması yapılacak. Onlar için ben size teknik destek sağlayabilirim arkadaşlar. Buzdolabımız bakın burada arkada. Yani şöyle söyleyeyim. Şurada hemen hemen bir on beş metrekarelik güzel bir mutfak alanı var. Bilmiyorum, isterseniz ayırabilirsiniz. Ayrı bir mutfak da olabilir burası. Ama değer mi bilmiyorum. Güzel dört kişilik bakın kahvaltı masası, her şey rahat rahat sığmış. Gene çift cephe camlarımız mevcut. Orası da sürgülü, açılabiliyor arkadaşlar. Yani evin hava sirkülasyonu için çok ideal. Evet, burada da böyle güzel bir terasımız var. Vallahi değerlendirin. Ha, bu arada bu eve eğer isterseniz soba da kurabiliyorsunuz. Baca sistemi var. Hatta yatak odalarında bile baca sistemi var arkadaşlar. Bilmiyorum, her yere yapmışlar ama. Yani yaz, kış yaşamak için çok ideal bir ev. Fiyat da çok mantıklı. üç artı bir dubleks, yani beş milyon lira ve eşyalı arkadaşlar. Sadece bir odamızı dayayıp döşeyeceksiniz. Yeni sahibine hayırlı olsun. Gerçekten güzel bir ev tanıttık. Rakam da iyiydi arkadaşlar. Drone görüntüleriyle baş başa bırakacağım. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Mesajlarınızı bekliyorum. Bu evle ne düşünüyorsunuz diye. Görüşmek dileğiyle. İyi seyirler.